Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz Kozan'ımıza.
Aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun.
Size de hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun Abdüselam başkanım.
İnşallah önümüzdeki süreçte sen de bizimle beraber tarım emekçileri için mücadele edersin.
İnşallah başkanım bu konuda sizlerin desteklerini bekliyorum. Kozan'ımız adına, Kozan'ımız için. İnşallah destek olursanız bizlere emekçi kardeşlerimizin haklarını beraber savunabilirsek mutlu oluruz.
Elimizden gelen ne varsa yapacağız.
Biz çok memnun olduk Kozan'da böyle bir dernek kurulduğuna. Çünkü sürekli yıllardır Kozan sürekli tarım şeyinde, tarım çalışmalarında yövmiyelerinde hep geriden devam ediyor.
Kanayan bir yara.
15, 20, 30 lira geride ödeme yapılıyor işçiye.
Evet, evet.
Emekçinin sürekli hakkı yeniyor. Yani çok memnun olduk. Siz böyle bir dernek kurdunuz. Biz sürekli sizin arkanızdayız, destekleyeceğiz. Hep beraber inşallah arkadaşlarımızla.
Çok teşekkür ederiz Gülçin abla. En baştan beri Celal Başkanım da aynı keza.
Kozan'da dernek kuruldu. Biz buna sevindik. Bütün Çukurova'nın tarım aracıları, temsilcileri hepsi Kozan'da şu anda. Kozan'da işçi ücretleri Çukurova'ya, Mersin'de, Adana'da, Ceyhan'da, Erzin'de, Dörtyol'da sürekli Kozan'ınki gerideydi işçi yövmiyeleri. İnşallah başkanımızın kurduğu dernekle birlikte Kozan'daki tarım işçi ücretleri de Adana'da, Mersin'de olan fiyatlar neyse aynı fiyatla yürüyecektir.
Bahadır İnceler, Kozan Mevsimlik Tarım İşçileri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Bugün burada sağ olsunlar Ceyhan'dan Gülçin Başkanımız yanımızda, Adana'dan Celal Başkanımız yanımızda, Mersin'den Abdüselam Başkanımız yanımızda, Tarsus'tan Cumali Başkan, Erzin'den Eyüp Başkan, Dörtyol'dan Şehmus Başkan, Reyhanlı'dan İbrahim Başkan bizi onurlandırdılar. Kendilerine bütün kamuoyu önünde hoş geldiniz diyorum. Sağ olsunlar. Biz Çukurova bölgesi olarak yıllardır Kozan'da, bilhassa Kozan'da kanayan yara işçi yövmiyeleriyle ilgili bir dernek kurduk. Sağ olsunlar dernek başkanlarımızdan yardım istedik. Onlar da bizi kırmadılar. Biz de Kozan'ımıza davet ettik. Sağ olsunlar, teşrif ettiler davetimize. Şimdi bizim buradaki hedefimiz, amacımız narenciye işçileri ve diğer çalışan emekçi kardeşlerimizin hakkını savunmak, onlarla ilgili bir şeyler yapmak. Biz bu konuda Kozan olarak çok geri kalmıştık. Bu saydığımız çok değerli, kıymetli başkanlarımız bize öncü oldular. Yolumuzu gösterdiler. Biz önce Allah'a sonra onlara güvenerek bu yola çıktık.
Bu yıl yıllardır, yıllardır belki de 30 yıldır, 25 yıldır işçi yevmiyesi hep aşağıydı Kozan'da. Biz bunu bu yıl kıymetli başkanlarımızla birlikte Adana Valiliği, Kozan Kaymakamlığı bize her konuda destek oldular. Bu konuda bu yıl işçilerimizin hakkını tamamen aldık çok şükür. İkinci husus, Kozan'da toplandık. Yılbaşına doğru asgari ücret açıklandığında yine Kozan'ımıza müjdeli haber verdiler emekçi kardeşimize, kardeşlerimize zam hususu, yevmiyelere yine zam gelecek Allah izin verirse. Onu da yine bir basın açıklamasıyla duyuracağız. Buradan herkese, bütün dinleyicilerimize, öncelikle misafirlerimize, hepinize çok çok teşekkür ederim. Basın mensupları sizlere de teşekkür ederim. Toplantımız devam ediyor. İşçi kardeşlerimizi selamlıyorum. Emekçi kardeşlerimizi selamlıyorum. Derneğimizi bu yıl kurduk. Devam ediyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun Kozan'ımıza. Her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar.
Peki başkan, üye kayıtlarınız var mı? Üye kayıtlarınız nasıl?
Şu anda 100'ü aştık üye kaydı.
Şu durumda?
Çavuş olarak, elci olarak işçi kardeşlerimizi temsilen hatta 110 tane olduk şu anda.
Evet, yılbaşından sonra da yeni bir enflasyona göre düzenleme yapacaksınız.
Evet. Tabii tabii.
Ne kadar olmasını planlıyorsunuz başkanım yeni yılla beraber?
Askeri ücreti bekliyoruz aslında başkanlarım. Yani asgari ücret çok şey belirleyecek burada.
Peki şu andaki Kozan'daki yevmiye fiyatları ne kadar?
Asgari ücretin brütü.
Şimdi 216 lira yevmiye fiyatı, %10 elcilik, çavuşluk payı var. 216 lira.
Peki bu fiyattan yüksek alan var mı diğer başkanlarıma sorsam şöyle bir?
Yok.
Aynı fiyat.
Aynı fiyat.
Standart.
Şu anda her yerde aynı fiyatta çalışıyorlar.
Çukurova geneli aynı fiyat.
Çukurova'da şu anda tek fiyat 216 liradır.
216.
Asgari ücretin açıklamasıyla birlikte Ocak
Sizler de yine bir düzenleme yapacaksınız.
yeni düzenleme yapacağız.
Tabii tabii.
Ocak 1'de Allah'ın izniyle yeni bir fiyatla bütün Çukurova'daki tarım işçilerinin karşısına yeni listeyle çıkacağız.
Yani burada amacınız hem işçinin hakkını korumak hem de üreticinin hakkını korumak değil mi?
Evet, çiftçinin ve işçinin hakkını ortada bir köprü olarak taşıyan terazi biziz.
Ha, ya denge kuracaksınız. Peki.
Evet, biz tarım aracısı olarak iki tarafı dengeleme çalışıyoruz şu anda. İşverenle işçilerin temsilcileri biz.
Peki teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz Kozan'ımıza.
Eyvallah.
Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar.
Biz emeğinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Fotoğraf çekiyorum.